يا رب يا ربي، الله أكبر.
Jetler havalanıyor, belirlenen hedefler yerle bir ediliyor.
الله أكبر، استهداف دبابة هذا حاجز.
İdlib'de başlatılan Bahar Kalkanı Harekatı başarıyla devam ediyor. Hem havadan hem karadan rejime ait stratejik hedefler vuruluyor. Şimdiye kadar 3000'den fazla rejim askeri etkisiz hale getirildi. Bunun yanında 24 saat içinde 9 tank, 2 obüs, 2 askeri araç ve çok sayıda mühimmat imha edildi. Rejim güçlerinin kullandığı iki önemli havaalanı da yerle bir edilen noktalardan. Suriye Milli Ordusu'nun ilerleyişi de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin desteğiyle devam ediyor. Önceki gün gerginliği azaltma bölgesinde toplam 12 köy geri alındı. Başarıyla devam eden harekatla rejim unsurları kan kaybetmeye devam ediyor.